Fatih Portakal'ın ekranlarda olduğu dönemde biz habercilikten çok Fatih Portakal'ın kişisel yorumlarını dinledik. Yani adam her şeye muhalifti. E Allah var, şimdi çok da izleniyordu. Neyse Fatih gitti. İsmail Küçükkaya sabahta kaldı. Fatih Portakal'ın yerine de Selçuk Tepeli geldi. Ama bu Selçuk Tepeli geldi. Hem vallahi hem billahi Fatih Portakal'ı mumla arar oldu. Böyle bir rezalet olamaz. Böyle bir tiyatro olamaz. Böyle bir artistlik olamaz. Olamaz.
Geç abi, öbür habere geç. Gözünü seveyim ya. Geç abi. Geç. Geç.
Geç, geç, buraya geç. Ulan bardak fırlatıyor, bir şey yapıyor. Böyle bir komedi yok ya <laughs> hakikaten. Ahmet Hakan dediği gibi sen ne yapıyorsun yeğenim? <laughs> Sen haber mi sunuyorsun? Sen soytarılık mı yapıyorsun? Sen şaklabanlık mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen ya? Bir Fatih Portakal vardı, hatırlıyor musunuz? Adam birdenbire bir karar aldı. Dedi ki kardeşim ben bağ bahçe yetiştireceğim dedi. Domates yetiştireceğim, salata yetiştireceğim, kavun yetiştireceğim. Mehmet Yılmazer var ya hani AK Parti Ankara İl Başkan Yardımcısı diyor ya, ucuz karpuz yemek için karpuzu ekeceksin diyor. Bostan yap diyor. Fatih Portakal da öyle yaptı. Dedi ki hadi bana eyvallah kardeş, ben gidiyorum. Fatih Portakal'ın ekranlarda olduğu dönemde biz habercilikten çok Fatih Portakal'ın kişisel yorumlarını dinledik. Yani adam her şeye muhalifti. E Allah var, şimdi çok da izleniyordu. Neyse Fatih gitti. İsmail Küçükkaya sabahta kaldı. Fatih Portakal'ın yerine de Selçuk Tepeli geldi. Doğan Şentürk Fox T V'nin genel yayın yönetmeni olur arkadaşlar. Ben kendisini iyi tanırım. Hemşerimdir, arkadaşımdır, dostumdur. Öyle bir arayışı var ki onun. Hani getirdiği adam gideni aratmayacak. Ama bu Selçuk Tepeli geldi. Hem vallahi hem billahi Fatih Portakal'ı mumla arar olduk. Ya böyle bir şey olamaz. Böyle bir rezalet olamaz. Böyle bir tiyatro olamaz. Böyle bir artistlik olamaz. Olamaz. Arkadaşlar benim televizyonculuğum var. Ben yıllarca televizyonlarda muhabirlik yaptım. Şimdi sabah toplantıları yapılır. Muhabirlere görevleri verilir. Muhabirler sahaya giderler, görevlerini yapıp geri dönerler. Şimdi bundan sonra bir akış başlıyor. Genel yayın yönetmeni, haberi sunacak olan spiker, müdür vesaire hepsi bir masanın etrafında toplanır. Muhabirlerin getirdiği haberleri masaya koyarlar. O haber akışında genel yayın yönetmeni sırasıyla o haberleri belirler ve haberi sunacak olan spikere de der ki kardeşim bak, birinci haber bu, ikinci haber bu, üçüncü haber bu. Muhabir arkadaşlarımız da bu haberlerin kam spikerlerini, yani spikerin okuyacağı haberleri hazırlamışlar, önüne koymuşlar.
Buyurun, saat oldu on dokuz. Atıyorum Selçuk Tepeli geçti kameranın karşısına, iyi akşamlar demeye başladı. Birinci haber ne mesela? Birinci haber diyelim ki Tayyip Erdoğan'ın NATO ile ilgili açıklamaları. İkinci haber ne? Bu Selçuk Tepeli bu ikinci haberin ne olduğunu bilmiyor mu? Biliyor. Bal gibi biliyor. Üç, hepsini biliyor. A'dan Z'ye sırayla hangi haberlerin önüne geleceğini, prompterda ne okuyacağını ya da önündeki kağıtta hangi haberlerin olduğunu biliyor. Geçen gün bu arkadaş bir kez daha ekranların karşısına geçmiş. Geçmiş diyorum çünkü ben izlemiyorum. Yani saçmalıklarını izleyemiyorum bu arkadaşın. Hakikaten saçmalık. Haberden daha çok şov yapıyor. Yani hem kendi P R'ını yapıyor, hem kanalın reyting alması için mücadele ediyor, ediyor da ediyor. Haberden başka her şeyi yapıyor diyebilirim. Bir haber okuyacak çiftçilerle ilgili. Orada bir görüntü var, başlık belli. Ne dedim ben? Haberin ne olduğu belli. Dolayısıyla orada altyazı değil de hani arkasındaki o görüntü var ya, orada çiftçilerin durumunu anlatan bir başlık da atılmış. Şimdi Selçuk Tepeli'yi bir izleyelim arkadaşlar. Bir hatırlayalım bakalım o gece ne yaptığını.
Geç abi, öbür habere geç. Gözünü seveyim ya. Geç abi. Geç. Geç.
Geç, geç, buraya geç. Ulan bardak fırlatıyor, bir şey yapıyor. Böyle bir komedi yok ya <laughs> hakikaten. Ahmet Hakan dediği gibi sen ne yapıyorsun yeğenim? <laughs> Sen haber mi sunuyorsun? Sen soytarılık mı yapıyorsun? Sen şaklabanlık mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen ya? Bardak fırlatmalar, yok kağıtlar atmalar, çekip gitmeler. E madem bu kadar böyle bir kararlı bir şekilde ekranı terk ediyorsun, isyan ediyorsun ya, lan niye geri dönüyorsun tekrar orada? Çıkmıyorum kardeşim. De ki ben bugün bu haberi, bu haberden dolayı protesto edip ekrana çıkmıyorum. O zaman daha çok iş yapmış olursun. Bir artistlik, bir şov, sonra geri dönüp geliyor, tekrar kaldığı yerden devam ediyor. Dediler ki Selçuk Tepeli bu hareketinden, bu saçma hareketinden ötürü görevinden uzaklaştırıldı. Mümkün değil öyle bir şey. Öyle bir şey yok. Bakın o gece o ekrandaki o görüntüler, yani o hareketler planlı programlı yapıldı. Böyle bir şov yapılacağını kanal yönetiminin tamamı biliyordu. Selçuk Tepeli öyle kendiliğinden böyle bir artistlik yapmaz. Yapmaz yani. Bu çocuk böyle bir çocuk değildi. Habertürk'teyken aklı başında iyi programlar yapan, iyi yazılar yazan, mesela aynı uçakta Cumhurbaşkanı'yla Binali Yıldırım'la beraber çok seyahat ettik. Öyle geçer, kitap okur, kendi halinde, böyle kimseyle sataşmayan, şovu sevmeyen, şakadan uzak bir adam yani. Böyle bir adam. Ama ne olduysa Fox T V'ye geçtikten sonra bambaşka bir adam oldu, çıktı karşımıza. Abi bu ne biliyor musunuz? Kibir bu, kibir. Kibirden başka bir şey değil bu. Yani en çok izlenen haber programı, en çok izlenen işte haber sunucusu. Böyle olunca adam kendini dev aynasında görünce işte böyle şeyler yapabiliyor. Sadece o mu? Mesela Gülbin Tosun.
O da hafta sonu haberlerini sunan Fox'un bir başka spikeri. Gülbin Tosun da sokak hayvanları tarafından bacağı parçalanan küçücük yavrumuzun annesi. Bu küçücük çocuk aylarca hastanede tedavi gördü ama ne yazık ki dünyalar güzeli bir evladımız maalesef hayata veda etti. Yani kurtarılamadı. O kadar güzel bir çocuk ki annesine bir videolu mesaj gönderiyor.
Anneciğim, ben makyaj yapmadım. Makyaj yaptım sanıyorsan o benim gerçek güzelliğim.
Ay canım benim ya. Ne kadar tatlı konuşuyor. Ne kadar güzel bir mesaj veriyor annesine. Kendi ben güzelim diyor. Hakikaten çok güzel. Şimdi Derya Pınar çocuğunun acısını yaşarken Fox T V'nin spikeri Gülbin Tosun Derya Pınar'a hedef alan bir takım mesajlar atıyor sosyal medya hesabından. Büyük ya, çok izleniyor ya, Türkiye'nin en çok izlenen televizyonun spikeri ya, e, yani tehdit etme hakkını kendinde buluyor. Gülbin Tosun acısını yaşayan, daha doğrusu acısını daha yaşayamayan bu anneye sefil, arsız gibi ifadeler kullanıyor sosyal medya hesabından. Keşke bununla yetinse. Yetinmiyor. Senin peşinden yarın geliyorum arsız sefil. Nereye gidiyorsun Gülbin Tosun? Hayırdır? Hayırdır yani bu kadının peşinden gidip ne yapacaksın? Yani canını mı alacaksın? Evladının acısını yaşayan bu kadına ne yapacaksın da bu şekilde kamuya açık bir alanda açık açık tehditler savuruyorsun ya? Ne hadsizlik ya. Bu ne terbiyesizlik ya. Siz kimsiniz ya? Siz bu hakkı kendinizde nereden görüyorsunuz kardeşim? Hangi hakla sen bu anayı tehdit edersin ya? Hani tepki koyarsın, bir şey söylersin. Bir yere kadar anlarız. Geleceğim senin peşinden. Sen mafya mısın kardeşim? Kimsin sen ya? Almışsınız elinize bir Fox silahı, sağa sola ateş ediyorsunuz ya. Kadıncağız bu terbiyesizliğe, bu pespayeliğe, bu rezilliğe ne desin? Ne cevap versin? Sosyal medya hesabından şu cevabı veriyor Derya Hanım. Siz asıl evlatlarımızı rahat bırakın, sizin yüzünüzde mezarda bile rahat yok. İşedikleri için kuruyor diktiğimiz ağaçlar mezara alçak olanların üstünü kazıyorlar. Mezarda bile rahat yok. Hanımefendinin cevabı arsız, sefil, peşinden geliyoruz. Şimdi Doğan Şentürk'ün arkadaşım, dostum olduğunu söyledim. Neydi çocuğun adı? Selçuk, Selçuk Tepeli. Hani böyle bir rezalete imza attı ya. Ha peki o reyting bilmem ne, şov, şuydu buydu olabilir. Eyvallah. Hani buna devam edebilir. Ama bu Gülbin Tosun'un yaptığı affedilebilecek bir hata değil kardeşim. Doğan Şentürk'ün işte tam bu noktada bir karar vermesi gerekiyor. Kimsenin ekmeğiyle oynamak gibi bir düşüncem yok benim.
Ama kimsenin de herhangi birini, bırakın acılı anayı, bırakın başka birini. Ya ekranların karşısındasın sen, bir anneyi tehdit ediyorsun ya. Ve Doğan Şentürk buna seyirci mi kalacak? Kalırsa ona da yazıklar olsun diyorum. Ben başka bir şey demeyeceğim. Eğer siz sinirinize dokunan bir şeylerle böyle bardağı, çanağı kırıp deviriyorsanız al kardeşim. Madem bu kadar delikanlısın, madem bu kadar mertsin, madem bu kadar yüreklisin, al lan bu bardak sana vereyim, bunu da parçala. Hani Gülbin Tosun'un yaptığından dolayı çek kardeşim ben haber sunmuyorum diye çıkma ekrana. Gülbin Tosun gibiler bak bir daha böyle şey yapıyorlar. Ama yok, böyle bir şey olmaz. Bak burada hakkını teslim ediyoruz. Taraflı tarafsız çok önemli değil. Sabah programlarında alıyor konuklarını, sorularını soruyor, cevaplarını alıyor, gündemini ortaya koyuyor. Gidip sonra bir iki saat eş, dost, akraba, ziyaret, şu bu. Sonra gidip uyuyor ve sabah tekrar saat üçte Fox T V'nin yolunu tutuyor. Kim? İsmail Küçükkaya. Ya o yapmasını bilmiyor mu Selçuk Tepeli? Yani bu böyle bir şovlar yapmayı bilmiyor mu? Yani İsmail Küçükkaya, Gülbin Tosun gibi. Oo ne güzel vallahi. Ne güzel bir şey ya. Tehditler havada uçuşacak. Bunlar geçecek karşımıza, haber sunacaklar. Ya bizde de iş yok. Hakikaten bizde de iş yok. Yani hani bir kesim var, evet izlemiyor. Bunların taraflı olduğunu, bunların aslında ne bileyim kimler adına yayın yaptıklarını biliyorlar da izlemiyorlar. Ben izlemiyorum. Vallahi izlemiyorum. Midem kaldırmıyor ya. Midem kaldırmıyor. Ama ya arkadaş siz hani insan haklarından, demokrasiden, şundan bundan bahseden siz, siz o kesim. Öbür mahalle. Ya sizin bu rezilliklere söyleyecek bir lafınız yok mu ya? Hani Selçuk Tepeli sizin gururunuzu okşamış olabilir. Eh, ne güzel dediniz hepiniz. Sosyal medya hesabından övgüler yağdırdınız. Tamam, tamam. Sizin olsun. E, Gülbin Tosun. Gülbin Tosun yaptığında alkışlıyor musunuz? Alkışlayacak mısınız? De gidin oradan ya. Başka işimiz yok. De gidin oradan ya. Size söylenecek çok şey var da vallahi hiç kırmayın bardakları, çanakları. Hadi bana eyvallah kardeşim. Görüşürüz.